Canım kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki bir avuç toprak bile alamayacaklar. Roman Diyojen'in ordusunu Bahlat'ın Malazgirt'te karşılayacağız.
Alparslan'dan bizden aldıklarından çok daha fazlasını alacağım.
Benimle beraber savaşıp bütün varını Allah'a adayanlar
Anadolu Türk'ün olacak.
şehit olurlarsa cennete, sağ kalırlarsa zafere kavuşacaklardır. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Zafer ancak inananlarındır.
Kutsal Ayasofya'nın üzerine yemin ederim ki Türkler Anadolu'yu da Konstantinopol'ü de ancak rüyalarında görecekler.
Saldırın!
Herkes kaderinde yazılanı yaşar.
Görünen o ki Alparslan'ın kaderi Anadolu'nun kaderiyle bir yazılmış.
Allahu Ekber! Cümle cihan bilsin ki Malazgirt Roma'ya mezar olacak.
Sultanlar Sultanı Ebu'l-Feth Sultan Alparslan'a selam olsun.
Alparslan Büyük Selçuklu final bölümleriyle yakında TRT 1'de.